Merhaba. Kaplama atama ile birlikte iki ders görmüş olduk. Şu an üçüncü dersteyiz. Kaplama atamayla ve kaplamalarla birlikte çalışacağız. Kaplama oluşturmayı ilk başta materyal kısmından, edit kısmından dosya klasörüne basarak çağırmıştık önceki derslerimizde. Şu an farklı bir olayı göstermek istiyorum. Aynı zamanda file'dan import sekmesinden dosya çağırarak da kaplama atabiliyoruz. Yani herhangi bir yüzeyi çağıralım. Yüzey çizelim, modelleyelim. Şöyle bir objemiz olsun. Bu yüzeye ben kaplama atamak istiyorum diyelim. File'dan import sekmesine tıkladığımda sağdaki options menüsünden santimetreye ayarladım. Eğer burada 3DS ve farklı dosya formatlarını çağırmak istiyorsanız buradan Options menüsünden santimetreyi veya kullandığınız ölçü birimini ayarlayabilirsiniz. Fakat JPEG dosyasını seçtiğinizde, yani resim dosyası seçtiğinizde burada size 3 tane seçenek sunuyor. Use as image, as texture veya photo match. Yani resim olarak mı kullanmak istiyorsun, tekstür olarak kullanmak istiyorsun yoksa photo match'te modellemek mi istiyorsun? Şimdi use as texture dediğimizde kaplamalı olarak kullanacak. Yani kaplama atamak için kullanacağız. Şimdi buradan mutfak modeli ahşap seçiyorum. Use as texture işaretli. Aç diyorum. İkonumun kaplama atama ikonumun ucuna kaplama geldi ve şu noktaya tutup bırakmıyorum. Şu an mouse'un sol tuşuna elim basılı. Ta ki kaplama tamamıyla kaplayana kadar devam ediyorum ve bu noktada bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaplama işlemini bitirmiş oldum. Aynı şekilde materyal kısmına baktığınızda Select butonunu seçip şırınga yani Sample Paint alıp kaplamanın üzerine aktif ettiğinizde bizim seçmiş olduğumuz kaplama aktif olacaktır. Aktif olduğu zaman diğer yüzeylerde kutucukla tıklayarak bu şekilde kaplama atamış oluyorum. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda File'dan Import sekmesinden çağırmış oldum kaplamamı. Yine File'dan Import dediğinizde resmi seçtiğinizde bu sefer sağdan Image dediğinizde, yani resim olarak çağır dediğinizde bu sefer resim dosyası olarak gelir. Yani resim dosyası ne demek? Burada bir resim olarak, yani bunu bir logo olarak kabul edin. Logo olarak geldi. Yani tekstüre olarak gelmedi. Yani herhangi bir yüzeyi kaplamadı. Sadece kendi bu şekilde gördüğünüz gibi kendi bir obje olarak sahnenin içine çağrılmış oldu. Aradaki fark bu.